İki katlı integral test soruları on üç. Bu videomuzda iki katlı integral konusuna ait bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir iki katlı integral verilmiş, değeri nedir diye bize soruluyor. İki katlı integralimize baktığımızda sınırları mevcut. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda ilk olarak direkt integrali alınıp bu iki katlı integral çözülebilir mi onu kontrol ederek başlayacağız. İçten dışa doğru integral alma şeklinde ilerleyeceğiz. İçteki integralimiz dx, yani x'e bağlı bir integral söz konusu. İçerisi x'e göre integrali alınabiliyor mu diye bakacağız. Eğer bunun integralini alabilirsek alıp o soruyu sırasıyla integralleri alarak çözeceğiz. Fakat integrali alınamazsa o zaman burada integral alma sırası değiştirip öyle soruyu çözmemiz gerekir. Şimdi sorumuza bakalım. İçeride bir bölü bir artı x karenin küpü var. Burada yazan x'li ifadenin x'e göre integralini alabilmemiz mümkün değil. O zaman ne düşüneceğiz? Bu içerideki ifadenin peki y'ye göre integrali kolayca alınabilir mi? Evet. İçerisinde hiç y'li bir şey yok. Bunun y'ye göre integralini almaya kalktığımızda yanına bir tane y yazarız. O zaman biz burada integral alma sırasını değiştirirsek bu soruyu kolayca çözebileceğiz gibi gözüküyor. İntegral alma sırası değiştirmeye kararımızı verdiğimize göre integralimizden öncelikle sınırları çıkartıp integral alma bölgesini çizeceğiz. Önce sayı sınırımızı çıkartalım. Sayı sınırı y'de. sıfırdan ikiye kadar. Fonksiyon sınırımız x'te. Y bölü ikiden bire kadar. Çizime öncelikle fonksiyon sınırından başlayacağız. Buradan iki tane fonksiyon elde etmeliyiz. İlk fonksiyonumuz x eşittir y bölü iki. İkinci fonksiyonumuz x eşittir bir. Bu ikisini çizeceğiz. Bu ikisinin arasında olacak bizim integral alma bölgesi. Nereden nereye kadar tarayacağımızı da buradaki sayı sınırı söyleyecek. Çizelim. X eşittir y bölü iki. Şöyle bir grafiktir. Tam mükemmel olmasına gerek yok. Orijinden geçiyor. Şu ikiyi bu tarafa gönderirsek y eşittir iki x o. Yani orijinden pozitif eğimli bir doğrumuz bu. X eşittir y bölü iki. X eşittir bir. X ekseninde biri bulacak olursak dik bir şekilde çizdiğimiz doğrumuzdur bu da. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bizim integral alma bölgesi y bölü ikiden başlıyor. Yani bundan başlıyor. X eşittir bire kadar. Buna kadar geliyor. Bununla bunun arasında bizim integral alma bölgesi. Tamamen tahminen burasıdır. Şuradaki y'ye gidelim. Y'de nereden nereye değişiyoruz? sıfırdan ikiye kadar. Buradaki biri götürüp buradaki x'in yerine koyarsak y bölü iki eşittir bir olur. ikiyi bu tarafa gönderirsek Burada iki ile eşleşiyor. İşte y'de sıfırdan ikiye kadar bizim integral alma bölgesi ve bu iki fonksiyon arasında kalıyor. İntegral alma bölgesinin burada olduğunu anladık. Şimdi integralin sınırlarını değiştirelim. Sayı sınırı y'deydi. Sayı sınırını x'e alalım. Sayı sınırı x'e. Buradaki alan x ekseninde nereden nereye kadar değişiyor? Sıfırdan bire kadar. Bitti. Fonksiyon sınırını y'ye alıyoruz. Fonksiyon sınırı y'ye. Y'deki değişim aşağıdan yukarıya doğrudur. Bizim buradaki alansal bölge y'de alt sınır fonksiyonumuz y eşittir sıfır. Üst sınır fonksiyonumuz y eşittir. Buradan ikiyi bu tarafa geçirirsek iki x. Sıfırdan iki x'e kadar değişiyor. Fonksiyon sınırını da böylece bulduk. Sayı sınırını dışa, fonksiyon sınırını içe yazarak integral alma sırasını değiştirdik. İçeriye bu işlemi yaptığımızda herhangi bir değişiklik olmaz. bir bölü bir artı x karenin kübü, burası dx dy'ydi, artık dy dx. Şimdi içeriden dışarı doğru kolayca integral alarak gidebiliriz. Bu içeride hiç y'li bir şey yok. Biz y'ye göre integralini alıyoruz. Yanına bir tane y ekleriz sadece. bir bölü bir artı x karenin kübü çarpı y. Bunda da y yerine iki x ve sıfır koyacağız. Kapatalım şu parantezi. Dx. Koyalım sınırlarımızı. sıfırdan bire y yerine iki x koyarsak burada iki x bölü, bununla da sonra bu payı çarpalım. iki x bölü bir artı x karenin kübünü elde ederiz. Y yerine sıfır koyarsak burası sıfır çıkar. Eksi sıfır demekle uğraşmayalım. Dx. Bundan sonra basit bir değişken değiştirmeyle sorunun çözülebildiğini görmemiz lazım. Şu paydadaki bir artı x kareye u dediğimizde onun türevi olan iki x yukarıda zaten. U dediğimiz şeyin türevi dx ile çarpma durumunda ise değişken değiştirme kolaylıkla işe yarar. U eşittir bir artı x kare dedik. Du bölü dx iki x oldu. Şunu bu tarafa gönderirsek du eşittir iki x dx. iki x dx gördüğümüz yere du yazacağız. bir artı x kareye de u diyeceğiz.
Buraya u dedik. Şurası iki x dx'imiz du oldu. bir bölü u küp du oldu. Bu sınırlar x'e ait sınırlar. U'ya çevirdiğimizin sınırlarına bunu koyduğumuzda hata yapmaya doğru gideriz. Sınırları da u'ya çevirelim. X yerine getirip burada biri koyarsam ben bir artı birin karesinden iki eder. Üst sınırımız iki. Alt sınırımız olan sıfırı koyacak olursak buraya sıfırın karesi sıfırdır. bir ile toplarsak bir, alt sınırımız da bir. Bu integrali alabilmek için şu u küpü yukarı çevirelim u üzeri eksi üç olarak. Üssü bir arttıralım, oluşan üsse bölelim. U üzeri eksi iki bölü eksi iki. Bunu da iki ve bir koyacağız. Hadi şunu da bir düzenleyelim. Eksi bir bölü iki u kare. Bunda iki ve bir koyacağız. ikiyi koyduk, ikinin karesi dört çarptık sekiz. Eksi bir bölü sekiz. Eksi biri koyarsak eksi bir bölü iki. Burası eksi eksiden artı oldu. Eksi bir bölü sekiz, bir bölü iki. Bunu dört ile genişletirsek dört bölü sekizdir. Toplarsak üç bölü sekiz olarak integralimizin sonucunu bulduk. Bakalım şıklarda var mı? Varmış. A şıkkı. İşlem hatası yapmadıysak sorumuzun çözümü doğru olmalı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.